Buzluktan börekleri çıkarttık. Çok az bir vaktimiz var ama mikrofonsuz sesim şey olur mu ki? Çok ses var. Ne hazırlayabilirim ki 15? 20-25 dakika var.
Sen bulacaksın.
25 dakika. Kıyma kavurabilirim. Kıyma kavurup üzerine şey yapabilirim.
Hilal Hanım, Hilal Hanım yetişebilecek misiniz?
Yetişmeye çalışacağım. Mikrofon taksam mı acaba ya? Şu an sesim çok az çıkıyor olabilir.
Mikrofon şu an çalışmaz.
Neden?
Şarjı yok dedim.
İşte garanti değil. Olmaz. Soğan anneciğim, evet.
Sanki yetişmeyecek gibi. Masanız hazır mı?
Sonradan yeriz. Soğan anneciğim, evet. Bence mikrofon takmalıyım. Sen tak, belki çalışır ya. Onu da bölümde bana ver. Biz niye onu şarjı takmamışız ki?
Heyecan var sanırım.
Heyecan değil, panik var. Yoksa neyine heyecanlanacağım, sürekli yaptığım yemekler.
En kötü pide yeriz, ne yapalım?
Pide, çikolata süreriz yeriz.
Hmm.
Ya tamam. Aa, biber koymadım. Biber de koyalım. Biber versene bir tane anne. Ay. Panikledim.
Son 20.
Çok az kaldı ya. Ne 20'si? 15. Bugün 5 geçe mi 6 geçe mi? Hiç de bakmadım kaç geçe olduğunu. Yetişmeyecek.
Şu Atlas'cığım, anneciğim, Atlas ekmeği yere koymuş. Yani canım gerçekten. Elim yandı. Börek Atlas bunlar. Allah'tan börekleri dolaba atmışım. Tamam, bunlar kızarsın. Buna şey yapacağım. Altına patates püresi yapacağım. Makine <coughs> yerleşmemiş. Tamam, bu pişsin şimdi küçük. Arkadaşlar. Salata atmayayım ortaya. Ama domates var, çeri var. Ama bunu nereden buldun?
Balık mı o?
Şu yere bastığım ne ya? Mutfakta yer yok ki böyle bir şey koyup bir şey yapmaya.
Şunu kim bulmuş ya?
Ne bileyim ya. Kim bulduysa <laughs> iyi ki bulmuş. Pişti mi ki? Burada ya.
Yeter mi?
Hı, bence de.
Anne.
Efendim? Salatamız hazır. <laughs> En önemli öğün salata.
Onu içine koyarsın, Atlas hepsini yer.
<coughs> Ne kadar dağınık. Bu dağınıklık çekmiyorum inşallah. Çek.
Çekiyorum.
Ha?
Çekiyorum.
Saçmalama canım. Dağınıklığı da çekmiyor. Tertemizmişim gibi gözüküyor. Çorbamızı da ısıtalım. Tamam gel vereceğim gel.
Tamam gel. Anne aldı eline gel. Anne aldı senin için.
Gel. Al. Patates püresi yetişmeyecek galiba. Aynen. Al.
Daha 10 dakikası başlamadı değil mi onun?
Aynen. Onu şey yapalım. Yumurta kıralım. <laughs> Öyle yapalım. 3 tane falan yumurta kıralım ona. Anne.
Ezan okunuyor.
Ezan okunuyor, yetişemedik. Aslında yetiştik. Ne olmuş hani 2 dakika geç açsak ne olabilir ki? O kadar trafikte kaldık.
Yani. Yani sabah alttan bir oturuyoruz. 2 dakikada oturuyoruz, ne olacak?
Yani Atlas'cığım. Bırak bir tane.
Ben, bence iyi yapsın.
Orucumuzu açalım ha. Ay, çok şükür. Gel. Gel. Tamam otur geç. Ne istiyorsun? Birazdan kaçta okundu ya? Çok zor yetiştik ama yetiştik. Karnımız doyacak kadar bir şeyler hazırladık. Patates iftardan <laughs> sonra yeriz artık. Patates yetişmedi maalesef. Ama biz yemeğimizi yiyoruz. Herkese afiyet olsun. Bu da böreğimiz kıtır kıtır. Çok güzel.
Haber.
Abone olun lütfen.
Baba.
Geleceğim.
Atlas doydun mu? Sen ne zaman yemek yedin? Otur. Masaya oturulmaz ki ama Atlas. Çok sıcak.
Çok sıcak. Biraz soğusun. Evet. Ben de yandım.
15 dakikada iftar yemeği bu kadar olur. Üfle oğlum üfle. Bence yeterli.
Yani. Yumurtalarını yap ben.
Ben yumurta yemem. Bir şey söyleyeceğim. Dokunma yandıysan. Öp bir kere beni. Öp bir kere.
Öpüşmeyin.
<laughs> Öpüşme diyor.
Öpüşmeyin. Hmm. Hadi oraya otur. Git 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 git. Hadi otur oraya otur. Burası masa mı? Yemek masası.
Tadım testi. Bakalım.
Burası yemek masası.
Çok sıcak.
Dokunma anneciğim yandıysa. Çok kirlisin.
Güzel. Lala. Lala. Dudu. Bibi. Da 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 da.
Çok güzel olmuş.
Da ba ba ba.
Tadına bak. Güzel olmak zorunda.
Baba. Ba ba ba.
Tamam artık rahat rahat yiyin.
Da.